Selam dostlarım. Yepyeni bir oyun serisine hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika ya, kanalımızın girişini yapalım. Hazır girişini yapmışken de Mücahit'e de bir tease edelim buradan. <clears throat> Oğlumlar, beyler, sevgili dostlar, Fus Ro Dah kanalına yepyeni bir oyun serisine hepiniz hoş geldiniz deyip oyunumuza geçiş yapalım. Bugün Limbo ile karşınızdayım dostlarım. Limbo nasıl bir oyun diye soracak olursanız eğer, Limbo karanlık bir evrende geçen platform puzzle bir oyun. Sevgilimiz veya kardeşimiz olabilir ama büyük olasılıkla sevgilimiz, onu kurtarmaya çalışıyoruz. Önümüze çıkan puzzle'ları, bulmacaları çözerek ilerliyoruz dostlarım. Yakın bir zamanda da Mücahit'le beraber ee, hangi gazete olduğunu hatırlamıyorum ama bir İngiliz gazetesi. Büyük ihtimalle sağda üstte bir yerde hangi gazete olduğunu yazmışımdır. O gazetede paylaşılan son yirmi yılın en iyi oyunları arasında Limbo da vardı. Yakın zamanda da oynamak istiyordum kendisine. O videoda da söz vermiştim videosunu çekelim diye. Gameplay'ini çekelim diye. Kısmet bugüneymiş dostlarım. O videoyu da izlemek istiyorsanız sağ üst taraftan o videoyu da bakabilirsiniz. Güzel bir video olmuştu. Liste her ne kadar bizi tatmin etmese de oyunları kısaca yorumlayıp hangi oyunun kaçıncı sırada olduğuna biz kendimiz karar vermiştik Mücahit'le. Onun dışında şöyle şuraya geçelim. Bakalım nelerden bahsedebiliriz. Daha önce ben bu oyunu oynamıştım, bitirmiştim dostlarım. Bahsettiğimi hatırlamıyorum. <laughs> Şöyle bunu itelim böyle. Tekrardan hızlıca böyle oyunu bitireceğiz. Bu arada şey de olabilir dostlarım bu. Hani takıldığınız bir yer bir şey olursa büyük ihtimalle takılmadan gideceğiz. Oradan takıldığınız yerlere de açıp izleyebileceğiniz bir oyun serisi olacak. Gerçi çok oldu oynayalı ama umarım birkaç bir şey unutmuşumdur diye şey yapıyorum. Oyunun biraz heyecanı kalsın. Oyunun atmosferi, sesleri ve çevre dizaynı o kadar güzel işlenmiş ki az buçuk da olsa e, ne anlatmak istediğini veya o ürperti, o çevreyi size hissettirebiliyor oyun. Hemen geçelim karşıya. O kapanlara basmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda ölüyoruz tabii haliyle. Şöyle ilerleyelim bakalım ilerlerde ne var ne yok. Buraya hatırladım.
Yakın bir zamanda farklı oyun serileri de getirmeyi düşünüyoruz dostlarım. Siz belki beni eski kanalımdan, Enes Görüş kanalımdan hatırlıyorsunuzdur. Steam videoları çekiyordum. Artık hem Steam videolarını hem de oyun videolarını bu kanalda Mücahit'le beraber çekeceğiz dostlarım. Mücahit daha fazla, onun içeriği farklı. Daha farklı konularda videolar çekiyor, gündem, vizyon gibi işte. O hafta sinemada veya müzikte neler olmuş bunları sizlerle sunuyor dostlarım. Ben de daha çok oyun alanındayım. Elimizden geldiğince, vakit bulabildiğimizce sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz bu alanlarda. Ee, onun dışında daha fazla gameplay görmek istiyorsanız Mücahit'in Twitch kanalı var dostlarım. Orada açıklama linki de bulabilirsiniz. Orada beraber devamlı oyun oynuyoruz. Don't Starve olsun, A Way Out olsun. Kaç tane böyle güzel co-op oyunlar, işte C S olabilir. Left four Dead olabilir, yılların eskitemediği oyun. Onun dışında War Z olabilir. Bu tarz oyunları Mücahit'in YouTube, pardon Twitch kanalında izleyebilirsiniz dostlarım. Benim aklımda şöyle bir fikir de var. Hani Twitch'ten ziyade YouTube'da da yayın yapma fikri var. Eğer belli bir katılımcıya ulaşırsak ve katıl linki açılırsa dostlarım, YouTube'da da canlı yayın yapmayı isteriz sizlerle. Beraber gelirsiniz, sohbet ederiz. Tanışmış oluruz. Güzel olur yani. Bu Steam'e de yakın zamanda güzel etkinlikler gelecek dostlarım. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Neredeyse her gelen etkinliği çekmeye çalışacağım. <coughs> Evet, burada örümcek abimiz olması gerekiyordu. Evet, burada. Sakin ol artist. Bu kapanı alıyoruz dostlarım. Götürüyoruz ileri doğru. Ardından o örümceğin bacaklarını tek tek keseceğiz. Sakin. Aslan. Sakin ol aslan. Şş, o eli indir. O eli indir. Dost olunca olması lazım. Hadi bay bay. Hadi güle güle.
Karanlık ortamı az buçuk belki sizde ürpertiyor olabilir ya. Aa, aa yakalandık. Çünkü çok güzel işlenmiş bu karanlık ortam. Su içeyim hazır örümcek geliyorken. Limbo serisini bitirdikten sonra dostlarım Inside'ı da eklemeyi düşünüyorum. Gameplay'ini çekmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz aynı yapımcıdan çıkan oyun Dead Play olması lazım yapımcılarının. O yapımcıdan çıkan iki harika oyun. Yeni oyunlarını da bekliyoruz açıkçası. Hadi. Hı. Son zamanlarda indie oyunlara bayağı bir merakım sardı. Indie oyunların birçoğu e, hikaye bazlı olduğu için ve oynanış sürelerinde kısa olduğu için film tadında güzel şeyler verebiliyorlar ve görsel açıdan da oynadığım oyunlar gerçekten güzeldi yani. Sanatsaldı. O yüzden indie oyunlara biraz merakım var bu sıralar. İstek olursa onları da oynamaya çalışırız dostlarım. Aa, buraya kadar. Şu an kanalımızda farklı oyun gameplay'leri var mı bilmiyorum ama Mücahit'in çektiği Resident Evil ikinin bir gameplay var, onu biliyorum. Onun dışında başka bir gameplay var mı hatırlamıyorum. Mücahit şu an şey çekiyor olması lazım. Skyrim gameplay'leri çekiyor olması lazım. Onlar da aşırı inanılmaz keyifli. Her izlediğimizde kahkahalara boğuluyoruz Mücahit'le. Şş, ağır ol aslan. Uf, kötü düştük. Onlara da bakabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi de farklı co-op oyunlar gelecektir. Aklınıza ne geliyorsa artık. Aga be.
Postal olur, ee, Cuphead olur. Bunlar güzel, eğlenceli oyunlar. Her ne kadar Cuphead'de sinir krizi geçirsek de <coughs> oyun bir hayli eğlenceli arkadaşlar. Buradan da geçelim. Hayır hayır hayır. Şşt, şşt, şşt. Heh. Ses bayağı arttı, size ne kadar geliyor bilmiyorum ama ben şu an kulaklıkla oynuyorum. Biraz da benim sesimi izole etmesin diye, bastırmasın diye. Bu plastik şey arkadaşlar. Ayak, şu gördüğünüz arkadaşın oynattığı örümcek ayağı. Bu kullanmayı bilmiyor bak, bunu böyle geleceksin. Tam alttan puf diye basacaksın. Pezevenkler bizi öldürmeye çalışıyor. Onlardan güzel bir intikam alacağız. Of. Gel lan buraya. Kaçma lan. Bu aralar D G S'ye çalışıyorum dostlarım. Sizler de eğer üniversite sınavlarına falan çalışıyorsanız hepinize başarılar diliyorum. Gerçekten bayağı bir zor yani. Neredeyse gününüzün yarısı ders çalışmakla, kurslarla veya başka şeylerle geçiyor ne yazık ki. Oh, ölüyordum lan. Bak bak ip çekiyor bak. <laughs> Pezevenk ya. Aa, örümcek mi geliyor? Aa bak birini yemiş. Gel lan buraya artist. Artist. Hadi lan. Gel lan. Gel lan.
Hadi lan. Don bir an tutunamayacak sandım. İt aslanım, it it it. Geliyor lan lan, geliyor lan, kaç lan. Bak bak, örümcek reise bak. Aga be. <laughs> Kolu bacağı koptu ya. Yazık, kıyamam garibim. <laughs> Burada geliyordu galiba buraya doğru. Gelmiyormuş. Yanlış hatırlıyorum demek. Hmm, Kütük de ne devrilmiş be. Kökten gitmiş ha. Rüzgar da güzel esiyor sola doğru. Baksanıza başaklara doğru. Sola doğru bayağı bir gidiyor. Bak çevre dizaynını güzel yapmışlar diyorum, fark ettiniz mi? Üstünden geçince aşağı doğru gidiyor. Ve bu oyun yüz megabayttan daha az bir oyun arkadaşlar. iki bin on bir yapımı olması lazım. Ya kay kay kay. Hani bazı oyunlar vardır ya, ne kadar üzerinden ta- zaman geçerse geçsin. Lan örümcek ne oldu lan? Gel. Şş, hadi bak buradayım. Aga be. Ver. Bunu bana ver şimdi. Benim canımı sıkma hadi. Şş, kıpraşma. İyi iyi. Ay. Aga be. Ağzım ağzı yok mu ya? <laughs> Tüylü mülü tipe bak. Neyden bahsediyorum? Hani bazı oyunlar vardır ya. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin eskimeyen, oynatan işte Half-Life'dır veya birkaç tanesini sayabileceğiniz oyunlardır. World of Warcraft'tır. Son zamanlarda eski güncellemesi paylaşıldı ve oynayıcı sayısı bir anda iki katına, üç katına falan fırladı. <laughs> Biliyorum ne kadar doğru bir örnek olur ama Metin ikidir mesela, hala çok oyuncusu var. Yıllardır herhangi bir güncelleme gelmiyor. Sadece işte pay to win kazanabileceğiniz, alabileceğiniz itemler geliyor. Benim çok bir aram yok ama yakın bir arkadaşım deli gibi oynuyor. Hatta para da kazanıyor yani. Eğer taktiğini maktiğini bilirsen iyi de para kazandırıyormuş ama benim pek aram olmadığı için dostlarım pek anlamıyorum o işlerden. En son işte bana dolunay sözü vardı. Art dokuz dolunay alacaktı. Şart dokuz dolunay almış sağ olsun da adam madan kesemedim. <laughs> Metin kestiriyordu. Onda da ölüyordum. İtemlerim çok dandiktı. Sonra bende oyun bitti.
Keza öyle çok oynanan mesela LoL var. LoL'de <laughs> benim için bitme şeyi, buradan geçebiliyor muyuz? Geçiyorduk. Aynen. Boyumuzu aşmıyor. Ha, bak kafasında solucan var. Bu solucanı da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz dostlarım neyin ne olduğunu. Büyük ihtimal ikinci bölüme saklanır. O yüzden sürpriz olsun. Gel bakayım, bu alınıyordu. LoL'de de e, yine arkadaşlarım bayağı bir oynuyordu. Bana dediler gel öğretiriz falan filan. Neyse geleyim dedim. İşte baktım W A S D ile yürünmüyor, mouse'la yürünüyor. Orada oyun benim için bitti yani. Daha da oynamadım. Ben hardcore F P S oyuncusuyum dostlarım işte. C S'dir, başka bir şeydir. Call of Duty'dir, B F'dir, P U B G'dir. Yani ne arıyorsanız F P S türünde birçoğunu oynuyorum. Eğer sizler de oynuyorsanız beraber Steam üzerinden oynayabiliriz dostlarım. Ha. Bu neydi? Bunda şöyle bir sistem vardı. Bir tanesini ortasına basınca ölüyordun. Bir tanesinin ortasına basmayınca ölüyordun. Bakalım. Güzel. Bunun ortasına basınca ölmüyorsak demek ki bunun kenarlarına basmamız lazım. Ortasına basınca ölüyoruz. Burada kovalıyorlardı pezemekler. Come on, come on guys, come on, come on, come on. Go, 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 go. Burada atlarken ölüyordu galiba garibim. Aga be. Go, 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 go. Aga be. Let's go bro, let's go. Ay. Ay. Mitoz bölünme yaşandı. D N A'ları falan bölündü. Bayağı kötü vurdu yalnız ha. Ee, kardeş uğraşırsan bizde olacağı bu yani. Bak <laughs> şu sol aşağıda yatıyor, gördünüz mü aşağı düş. Lan bunu da her yerinden vurmuşlar, götünden bacağından. Şu inşallah bacaktır. <laughs> Umarım öyle umut ediyorum. Buradaki olay neydi? Ha, burayı da hatırladım. Belki sıkıcı geliyor olabilir sizlere dostlarım ama oyunu daha önceden bitirdiğim için ne yazık ki bunları hani ilk defa oynuyormuş gibi yapmacık bir şeyler yapmak istemiyorum. Burada amacımız oyundan daha çok beraber sohbet edebilmek. Büyük ihtimalle ikinci bölüm daha keyifli geçecektir. Sizin sorduğunuz sorular üzerine işte cevaplamalar falan. Belki kendi hakkında bilgi verebilirim. Mücahit kendi hakkında bilgi verir. Olmadı ikinci bölüm Mücahit de alırım. İşte iki laflarız gündemle alakalı falan. Spor konuşuruz belki. Veya işte müziktir, sinemadır, bunları konuşabiliriz. Yetişebilir miyim? Yetişmeyeceğim.
Bunları konuşmuş oluruz, güzel olur. Vallahi şu anlık amacımız arkadaşlar bin aboneye geçebilmek. İnşallah desteklerinizle bin aboneye geçebiliriz. bin aboneye geçtikten sonra aklımızda güzel planlar var. Ee, olabildiğince YouTube'a geçtik. Olabildiğince YouTube'a dostlarım önem vermeye çalışıyoruz beraber. İçerik üretmeye çalışıyoruz özellikle Mücahit'le beraber. Dediğim gibi Twitch'te de takip edebilirsiniz. Orada daha fazla gameplay dönüyor. Hem canlı da ortam oluyor. Sohbet, muhabbet, güzel zamanlar geçiyor. Ee, bu video eğer telefonum yanımdaysa tarihi lan. Şu an arkadaşlar az önce kafamıza düşen şey bizi geriye doğru itiyor ve ışığı gördüğümüzde ileri doğru gidiyoruz. Aslında bunu burada bitirebilirdim ama neyse. Aa, kötü oldu, kötü oldu, öleceğiz. Öleceğiz. Onun üstüne atlamam lazımdı. Neyse, az önceki konudan bahsedelim. Bugün tarihlerdir on Mart dostlarım. Şu an gecenin üçü. <laughs> Uyku tutmadı haliyle ben de sizler için video hazırlayayım dedim. Saat iki üç gibi falan. Yayında oluruz dostlarım. Yayına da gelirseniz beraber sohbet etmiş oluruz. Heh, tamam. Bunu da böyle bitirdiğimize göre. Şu kafamızdaki solucan anladınız değil mi olayı dostlarım? Yani siz geri gitme, gitmek isteseniz bile hangi yöne bakıyorsunuz oraya zorla götürüyor sizi. Işık olduğunda yönünüz değişiyor. Ee, solucandan kurtulmak istiyorsanız şu yukarıda gördüğünüz ağzı salya yakan abilerimiz <laughs> artık neyse onlar yemiş oluyor. Şöyle az daha ilerleyelim. Videonun sonuna gelmek istiyorum ufaktan. Çünkü bölüm değişti dostlarım. Evet. Farklı bir puzzle var burada. Bu puzzle'ı da dostlarım ikinci bölümde sizlerle beraber yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Yine Mücahit gibi yapayım. Hanımlar, beyler. See you diyelim ve bitirelim.